Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Create name diyeceğim. Survival.
Davete icabet etmeyeceğiz değil mi sultanım?
Hadi.
Selahaddin için gideceğiz.
Hiçbir şey yapmadan
Ordumuzla beraber.
şu an şey yapıyorum. Ya burayı geçelim. Arkadaşlar aslında az sürüyor da ben çok şey yapmayı sevmiyorum. Hemen onu kazmaya başlayalım.
Kalplerinin
Ya ben bence bitiremem ya. İlk defa survival yap. Ay söyleyemiyorum ya. Survival. Ay. Neyse ya.
Şirkuh'un emri altında izber gideceksin. Emredersiniz sultanım.
Hiç hile kullanmadan.
Haksız yere öldürmeni unutmadık Yavuz.
Tavuk. Tavuk. Size ihtiyacımız var ama. Sana.
Ancak kimse bu
Allah. Ne oldu lan? Minecraft bildirimi gönderdi ya.
Eskiden
O acaba birisini çağırabiliyor muyum? Bir dakika.
başkumandanımızı tam itaat isterim Yaruki.
Benim diğer hesaplarım.
Kendisi benim kılıcım.
Benim kaç tane var lan?
Saygıda asla kusur etmem.
Bir tek şu hi değil.
Selahaddin'e
Arkadaşlar bu arada sizi de ekleyebilirim.
derdi olan.
Birlikte oynayabiliriz.
Bunu bilmez misin?
Sürümüm bir nokta yirmi yirmi nokta yirmi nokta yirmi iki beta.
Zaman değil. Bir an evvel ona sağ salim ulaşıp bu
Welcome. Aa, gördünüz mü? İç, içi vardı, içi.
kazamız mübarek olsun inşallah.
İçini görüyor musunuz arkadaşlar? Yavaşlatıp bakabilirsiniz. Ay. Şöyle. Ay. Şuraya. Çalışma masası. Çalışma masasından çubuk yok. Oğlum çubuk ya yapacağım ben. Oğlum çubuk yapacağım. Oğlum yapıyorum çubuk yapma ya.
Ağır olasın.
Hah.
Bu heyecanı tutmayacağım.
Na. Arkadaşlar Ya oğlum. Oğlum ne diyor bu şey ya? Minecraft ikide bir bildirim gönderiyor ha. Başarım da oldu. Bilmiyorum.
Benimle de karşı koşuyorsun be.
Ben de başarımlar yok diye biliyorum ama belki bana bir şey olarak gönderiyordur. Üstten gönderiyordur belki bana. Ben de mesela tarif şeyi yok. Tarif şeyi açıldı. Ben diğer YouTuber'ları izlerken mesela onlar açılıyor ya. Ama bende yok. Oğlum bu arada A P K önerir miyim? Bazılarını öneririm. Çünkü bazıları virüslü. Benimki virüssüz. Hani. Oğlum ben oh, Typer mı? Oğlum tamam, altın gönderip durma ya. Tamam tamam. Madene inme zamanı falan diyor. İneyim bari. Çok. Oğlum, o kadar hızlı geri çekiyor ki. Ay ben direkt taşa geçeyim ya. Ay ben benim crafting table'ım nerede lan? Crafting table. Lan. Hani kazma yapacağız. Çok yavaş kırıyor çünkü. Arkadaşlar bu bölüm bölüm olacak. Yani şuradan kazmaya başlayayım ben. Of nereye gittik ya? Hani merdiveni eksilttik. Her yerden orada var ya. Heh. Bunda.
Abi YouTuber'ların şans, şansı çok oluyor. Hadi bende de çıksın ya. Bu arada altıncı dakikadan arkadaşlar çok gözüm yoruldu ay. Ay of. İki saatte bir altın gönderiyor bu Minecraft ya. Altın mı gönderiyor onu da bilmiyorum. İlk defa gö- gördüm ben de ya. Bir tane balta yapayım. Bu adada da hiç bal baltayla kazılacak bir odun yok ki. Ha bir dakika. Ya ya bak. Artık yeter. Bunun depolamayı açayım. <laughs> Arkadaşlar açtım. Bu arada ben pil depolamayı açmak için pil uygulamasını kullanıyorum.
Kılıcı bana ver. Bir Hristiyan ve Müslüman savaşçıyı bir araya getiren sebebi söylersen belki.
Hop. Hadi.
Cevap ver. Kimin askerisiniz?
Normalde
Daha kaç defa söyleyeceğiz? Ne askeriz ne de şövalye.
ya.
Zorlama artık, kılıcı ver.
Komşu arkadaşlar.
Nasıl?
Hadi bakalım.
Eğer derdi paraysa sat kılıcı bana. Ederinin üç katını veririm. Sen hala farkında değilsin delikanlı. Kılıçla senin aranda bir fark yok. İkiniz de avucumdasınız.
Çok açım. Abi en mantıklı çözüm. Çık yukarıya.
Sahibin dırgama mı çalıyor? Bir köylüye göre
Böyle böyle. Kendimi öldüreceğim sonra. Ama ya düzenlemesi çok şey olur. Neyse.
kimse kalmadı.
Düzenleriz. Her şeyi yukarı atarız.
Hevesi kursağında kaldı. Dırgam. Hallerini öğretince Şaver'den bir farkı yok aslında. Sırtını Kral Amalrik'e dayadığı için tahtta.
Ama başka bir şey yok mu? Bunlar varmış.
Oo, bunun dünyadan haberi yok. Kral
Ama ben de Rola gibi, Katerina gibi.
Ama kız kardeşini öldürüp tahta geçti.